Yılın bilişim avukatını anons edelim şimdi de. Yılın bilişim avukatı Avukat Atakan Karataş alkışlarla sahneye geliyor. Hoş geldiniz. Buyursunlar.
Değerli bakanım, değerli milletvekillerim, çok değerli sanatçılar, iş insanları, e, bu özel gecede sizlerle birlikte olmaktan e, mutluluk duyuyorum. E, yine bu güzel organizasyonu düzenleyen Evos Angels'a, Evrim Yaşlak'a, Evren Yaşlak'a teşekkürlerimi sunuyorum. Dijital dünya gün geçtikçe önem arz ediyor ve bu kapsamda dijital dünyada da hakların korunmasında değerli hukukçular olarak görev almaktayız. Ee, bu değerli ödül dijital dünyada haklarınızı savunmada bize motivasyon verecektir. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Var olun.
Bizler de alkışlarla uğurluyoruz.